Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'umuzun kendi evinde oynamış olduğu Sivasspor maçı hakkında konuşacağım. Bu maçta skorun veya oyunun herhangi bir şeyin önemi yok. Sadece önemli olan bu maçta kazanmaktı. Tam on bir maçtır Giresunspor kazanamıyor. Beraberlikler aldı, mağlubiyetler aldı. Son maçımızda Beşiktaş'ı üç bir mağlup olduk. Hatta haksız yere mağlup olduk. Bir pozisyon vardı ki e, Abubakar'ın kırmızı kart görmesi lazımken hakem oralı bile olmadı. Ve o Abubakar golünü attı ve Giresunspor'umuz üç bir sahada mağlubiyetle ayrıldı. Dediğim gibi bu maçın skorunun, oyununun, herhangi bir şeyinin hiçbir önemi yok. Sadece önemli olan bu maçta kazanmaktı. Ve Giresunspor'umuz da bu maçta kazanmasını bildi. Bu maçın bize artı yönü, rakibimizle olan puanımızı aynı seviyede tuttuk ve e, uzun zaman sonra galibiyetle tanıştık. Gönül isterdi ki rakiplerimizin kaybettiği zamanlarda kazanalım. Ama ne yazık ki istediğimiz olmadı. Bazı maçlarda öne geçmemize rağmen berabere kaldık. Bazılarında mağlupken berabere kaldık. Ama istediğimiz üç puanı uzun zaman sonra Sivasspor maçında aldık. İstanbulspor'un Başakşehir'i mağlup etmesinden sonra Sivas maçının önemi daha da arttı. Çünkü olmak ya da olmamak maçıydı bu Süper Lig için. Giresunspor'umuz kaybetseydi bence moralmen olarak düşecektik. Allah'a şükür ki uzun zaman sonra komşumuz Sivasspor'u yenerek üç puanla tanıştık. Dilerim bu galibiyetlerin devamı gelir ve Giresunspor'umuz Süper Lig'de kalır. Bu Süper Lig'deki İstanbul hegemonyası yıkılır ve aşağıdan Samsunspor geldi. Onları da tebrik ediyorum. Ondan sonra Rizespor'umuz gelir. Giresunspor'umuz Süper Lig'de kalır. Trabzonspor var. Yani artık Karadeniz hegemonyası oluşur. Çünkü insanlar gerçekten bıktı İstanbul takımlarından. İnşallah daha çok şehir takımı Süper Lig'e gelir ve Süper Lig'in kalitesi bence o zaman daha çok artar. Tekrardan takımımı almış olduğu galibiyetten dolayı kutluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.